Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ekim ayı olağan meclis toplantısı belediye binasında yapıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu Ankara'daki bir toplantıya Cumhurbaşkanı Gül'ün davetlisi olarak katılacak olması sebebiyle meclisi yönetemedi. Bir süre mecliste kalan Karaosmanoğlu CHP grubunun sırasına oturdu. CHP'lilerle samimi bir sohbet gerçekleştiren Karaosmanoğlu kısa bir konuşma yaparak Ankara'ya gitmek üzere meclis toplantısından ayrıldı.
İnşallah yola çıkacağım. Arkadaşlar tabii gündemi icra edeceksiniz. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu bizim meclis olarak, Büyükşehir Belediye Meclisi olarak
Büyükşehir Başkan Vekili Zekeriya Özak, Karamürsel Belediye Başkanı İsmail Yıldırım'ın kısa süren başkanlık hevesini kursağında bıraktı.
Şekilde ben olacağım. Ama bu bir şakaydı. Bir katalog çekimi için arkadaşlar beni önermişler. O yüzden yakışıklılığımı mazur görün. Burada bir resim çektirdim. Şimdi ben gerçek vekilimiz Sayın Zekeriya Bey bu
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bir
Belediye Meclisi'nin bilgisine sunulur.
Toplantıda konuşan CHP Grup Başkan Vekili Fahri Örengül, Kandıra Sapan'da bulunan benzin istasyonunun Büyükşehir Belediyesi tarafından kiralanmasıyla ilgili soru sordu. Özak da Antik Kapı AŞ adına kiralandığını doğruladı.
Gibi bir rakam tartışılan, işte muhalefetçileri konulan rakamlar. O nedenle bu meclisin çok önemli işler yaptığını ifade etmek isterim. Ancak muhalefet grubu olarak zaman zaman bir kısım sözlü ve yazılı sorular soruyoruz.
resmi yazı sormuşsunuz. Bununla ilgili cevap biraz gecikmiş tahmin ediyorum. Bu cevabın bir an önce verilmesini ben genel sekreterimizden rica ediyorum. Belsa Plaza ile ilgili teminat mektubu konusunda bununla ilgili yargı süreci zaten
Ayrıca Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ersin Yazıcı, petrol istasyonunun Antik Kapı AŞ tarafından devralınarak işletmenin faaliyete devam ettiğini belirtti.
Şeylerle karşılaşıyoruz. Örneğin şu anda Kevin'le bizde bir icra takibi devam ediyor. Olabiliyor bu tür şeyler ve şu anda biz bilgisayar firmasıyla bütün ödemelerimizi bittik.
Onu sormaya çalışıyorum.
Yani biz evet.
Gelen var zaten devam ediyor. Neden böyle bir şeye ihtiyaç hissetti? Yani petrol ofisi işletmeciliği.
Yapmayı tercih ediyoruz. Yani petrol ofisten direkt aldık tabii. Onun öbür tarafın sözleşmesi bitti, doğru.